Ah kardeşim.
Başım.
Bütün eşyalarımızı almışlar. Şerefsizler atlarla geldi.
Bir de koluma bıçak elmas kılıç batırmışlar.
Neyse ayağına, ayağın geçmiştir umarım. Hadi kardeşim.
Diğer ayağım bacağıma batırmışlar şimdi de.
Neyse diğeri geçmiştir kardeşim.
Diğeri geçti de sağ, sağ, sağ elimi kullanabiliyorum. Çoğu şey yapamayacağım.
Aa, burada bir tane sandık var. Vay kardeşim. Burada en azından
Kılıcı falan ben kullanamıyorum. Sadece
otuz iki tane yok. altmış dört kurabiye al kardeşim.
sadece yiyecek yapabiliyorum. Kural sen beni korursun.
Al buradan her şeyini. Kendini savun. Ben seni savunmaya çalışacağım kardeşim. Zombi, zombi gibi bir yere bıraktılar, korku.
Kılıcı kullanamıyorum. Ah.
Kardeşim. Çok kötü bir yerdeyiz. Ah, burada şeyler var, sandıklar. Bir bakalım hemen. Bunlar unutmuş salaklar. Bunları hemen alalım. Üstüne, üstüne giy. Aha. Şundan alayım hemen.
on dokuz tane buldum. Onları da alalım. Demir balta buldum. Onu sen taşı. Zombi sesi geliyor.
Bu zombiler.
Zombi.
Zombi yapmışlar buraya. Şerefsizler. Üstüne giy giysilerini.
Sen zırh taşıyabilirim zaten.
Giy gel çabuk. Buradan kaçmalıyız. Oo. Burada kapı yok. Kapana kısıldık. Buradan gitmeliyiz. Gel çabuk. Burada sandık buldum.
Zombi geliyor.
İnşallah güzel bir şey çıkar. Gel buraya.
Kapıyı kapat. Ah.
Pişmiş et buldum.
Ah.
Al çabuk. yirmi iki tane bıraktım, al. Al çabuk.
Bende vardı zaten on, on sekiz tane kaldı. Yine de aldım.
Kardeşim. Orada yirmi iki tane al. Ben de otuz bir tane al.
Şu
Hayır zombi.
kardeşim buraya
Bunu nasıl ürettiler şerefsizler.
buraya kırabiliriz. Kırmaya çalışacağım. Ah.
Hayır.
Kırılmıyor.
Gel kardeşim buraya çabuk.
Ah.
Kapana kısıldık, bizi kandırdılar. Ha, kırılır mı belki, bak doğru kardeşim. Oo kardeşim. Zekana hayranım.
Başım dönüyor.
Ah. Harbi burada bir şey var.
Bayılabilirim ben az sonra.
Oo, burada iskeletler her şey var kardeşim.
Ah.
Şu eve girmeliyiz. Ev mi o? Evet çabuk hadi oraya girmeliyiz.
Başım dönüyor. Ah.
Gel kardeşim.
Chest buldum.
Ne var içinde, çabuk sen bak.
Buldum. Bir tane zırh.
Sen giy onu kardeşim. Ben buradan öldüreceğim onu.
Geber şerefsiz.
altmış dört tavuk butu buldum. Bayılıyorum gibi.
Bir şey olmaz. Çabuk dayanabilirsin.
Bana bir şeyler oluyor.
Dayanabilirsin, gel.
Ah!
Gel çabuk.
Bakıyorum.
Gel gel dayan. Burada chest buldum. Oo, demir zırh buldum. Ok buldum. Yayı aldım. Şeyi, kılıcı sen al.
Enderman var burada. Aa, Creeper Sword tutuyorum. Bunu sen almazsın.
Tamam ver, ben seni korurum o zaman, ver. Ben seni korurum kardeşim sonsuza kadar.
İskelet. Ah!
Şerefsiz iskelet. Sen kimsin?
Enderman var.
Enderman'in gözüne bak, ben yakından tanıyorum. Oh güzel.
İskelet doğdu.
Kardeşim burada iskeletin şeyleri var. Git, kaçmamız için onun şeyini kırmalıyız. Tek şansımız bu.
Ah! Ah!
Yemek yesen. Ben koruyorum. O zombi de spamlandı. Nasıl yapıyorlar bunları anlayamıyorum.
Kardeş, bunda bunda bana bir tane bir şeyler. Bayılacak gibiyim.
Gel çabuk, gel gel, kaçmalıyız.
Dayanamıyorum.
Bu spamla, spawnerları kırmamız lazım, yoksa ölüme kadar yolumuz var.
Dayanamıyorum. Ah.
Tek kurtulma şansımız var, o şeyi kırmak. Geber. Bunlar spamlanmadan hemen kırmalıyım.
Ah! Ah!
Gel, yer buldum çabuk. Oo zombi, zombi, zombi domuz, domuz zombi. Lan ilk defa domuz zombi görüyorum ya. Olamaz böyle bir şey. Aa, cehennem şeyi var burada. Gel kardeşim, gel gel, kaç sen buradan. Gel gel kaçalım hemen, gel buraya.
Ah! Küçücük zombi var.
Gel buraya.
Gelin buraya.
Kardeşim gel buraya çabuk. Çabuk kardeşim. Lan siz kimi öldürüyorsunuz lan? Siz kimi öldürüyorsunuz? Şerefsiz kovboylular. Sen kaç kardeşim, ben geldim hemen. Kaç, geldiğimiz yönden gel. Dur şunu öldüreyim hemen.
Benim bir fikrim var.
Ne oldu, gel. O spawnları kırmazsak ölüm, ölüme kadar yolumuz var kardeşim. Geber.
Hızlıca koşmalıyız. Bunları
Ama orada domuz zombi var kardeşim.
elinde kazma var mı?
Hayır. Hayır, gel buraya çabuk.
Kazman var mı?
Yok işte, baltam ve kılıcım var, gel buraya.
Orada kazma vardı.
Artık kardeşim buradan gitmeliyiz. Buradan gitmeliyiz. Bu yolu kapatmalıyız.
Kılıç var.
Evet, o taş kılıç var.
Zombi doğmuş. Buraya gitmeliyiz. Burada kazma vardı hatırladığıma göre.
O kazmayı al o zaman. Tek kurtulma şansımız.
Ha. Sen öldür.
Hayır. Kardeşimi kim öldürebilir? Öldüremezsiniz. Gel buradan çabuk kardeşim. Kardeşim. Yardıma gelmelisin. Burada zombiler var. Kardeşim öleceğim. Kardeşim.
Dayanacağım.
Hayır. Hayır. Gel kardeşim çabuk.
Kılıcım var artık. Ah. Kılıcı kullanmak çok.
Kaçmaya çalış. Yemek ye.
Öldüreceğim onları. Sen git.
Kaçmalıyım. Kardeşim geldim. Öldürdün mü kardeşim? Yemek ye çabuk, ben oyalarım. Ya da kapının gelmesinler. Tamam kardeşim gel.
Kazma bulmazsak öleceğiz.
Evet kardeşim, buradan nasıl doğdu bu? Geber. Ya da
Kılıcı kullanamıyorum. Çok zor.
gel yukarı gidelim. Yukarıda büyük ihtimal güzel bir şey olacak diyecektim. Ben ağzıma tüküreyim. Gel buraya çabuk. O kaptanı öldüreceğim zaten her şeyi. Ama öldü zaten ya, rahmetli de. Ona rahmetli denmez şerefsiz. Alkol işte. Gel çabuk. Buradan çıkışın bir yolu var. Gel, hayır açma o kapıyı, açma.
Ha.
Bu kapıyı kapat, dışarıdan gelmesinler. Kardeşim bir, bir yöntem biliyorum kardeşim.
Ne?
Ee, büyük ihtimal şu kapının arkasında bir şey var. Sen o...
Kılıcı zor tutuyorum.
Kardeşim. Ee, a, kazma var bende kardeşim, dur.
O kazmayla o spamlı kırabiliriz.
Kardeşim buldum. Kardeşim burada çıkış mı buldum? Kardeşim. Kardeşim çıkışı buldum. Çıkışı buldum, gel çabuk. Yemek ye, canını fulle. Gel kardeşim. Çabuk.
Şu demirli yeri kazman.
Sonunda kaçıyoruz. Bunu düşünememişler.
Şuraya kazman gerekiyor ama.
Kardeşim burada helikopter mi alacak bizi? Buradan helikopter gelecek büyük ihtimal kardeşim. Ben hemen burayı kırıyorum.
Ah. Kaçalım.
Zıplayamıyorum. Bunu da kırmak zorundayım. Aa, sen zıpladın kardeşim.
Ayağıma ayağımı biraz daha ağrıttı.
Kardeşim burada helikopter gelecek. Kurtulacağız. Kurtulacağız. Hadi kardeşim. Dayan. Dayanabilirsin.
Ah.
Kardeşim dayanabilirsin. Ben, sen güçlüsün. Dayan kardeşim, gelecek. Gelecek. Şurayı da kapatalım, gelecek.
Vay.
Kardeşim dayan. Her yeri kapatacağım. Gelemeyecek zombiler. Bir, şurayı da kapatırsam hiçbirisi gelemeyecek.
Helikopter orada.
Kardeşim. Geliyor kardeşim. Kurtulacağız kardeşim. Geliyor tepede. Kardeşim. Kurtuluyoruz.